Sayın izleyiciler, Adana Karataş ilçemizde Kemaliye Mahallesi Muhtarı Ali Canbolat ile röportaj yapacağız. Öncelikle yeni dönem hayırlı olsun efendim.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Efendim kaç dönemdir, kaçıncı dönem seçildik?
Bu benim dördüncü dönemim.
Dördüncü dönem seçildiniz.
Evet.
Ee, bu mahallemize üç dönemde on beş yılda ne hangi hizmetleri yaptınız? Bu halk sizi tekrar dördüncü dönem seçti efendim.
Vallahi ee, o konuda hiçbir şey söylemek istemiyorum.
Evet.
Demek gerekli her şeye ulaşabiliyormuşum ki dördüncü dönemdir tercih ettiler, sağ olsunlar.
Yani halkı memnun ettim ben ki, değil mi efendim?
Sağ olsunlar, var olsunlar. Evet, bana bir şey söylemeye gerek kalmıyor.
Evet. Efendim mahallemizin e, Adana Karataş ilçemizde kaç mahallemiz var?
Karataş'ın merkezinde dört mahallemiz var.
Dört mahallemiz var. En büyük, evet.
Kemaliye Mahallesi, Orta Mahalle, Karşıyaka, e, Yeni Mahalle.
Yeni mahalle. Yani en büyük mahallemiz Kemaliye Mahallesi mi?
Evet, en büyük mahalle Kemaliye.
Evet. E, efendim bu mahallemizin altyapısı tamamlanmış mı?
Şu anda altyapı bitmiş durumda ama sorunlu.
Nasıl sorun efendim?
Ee, su sorunumuz var.
Evet.
Yakında Allah izin verirse e, yeni Adana İl Belediye Başkanımızın belirttiği gibi e, yazın bitiminde ona eğilecek. Suyumuz Çatalan'dan geliyor. Yalnız şimdi verilse e, a, içeride döşeli olan boruların kaldıramayacağı için hepsi patlar diye eskimiş, patlamış. Öncelikle onlar değiştirilecek. Ondan sonra oradan bağlanacak. Şu anda gelmiş hazır bağlanacak ama borular değiştirdikten sonra. Onun için altyapı tekrardan açılacak.
Elden geçecek yani.
Ee, yazın bitimini bekliyoruz.
Evet sayın izleyiciler, bu Karataş ilçemize de Adana Çatalan Barajı'ndan içme suyu geliyor. Bu çünkü Karataş'ın tamamında içme suyu sıkıntılı. Doğru mu efendim? Bütün arkadaşlarımız öyle söylediler.
Evet, evet, evet. Hüseyin, Sayın Hüseyin Sözlü de bu konuda e, dile getirdi, söz verdi. Sadece bu yazıyı idare edin dedi. Bu yazı içecek kadar, yetecek kadar olsun yeter dedi.
Evet.
Yazdan sonra Allah izin verirse. Çünkü bizim bura biliyorsunuz sayfiyelik bir yer.
Evet. Evet.
Şimdi ondan uğraşmaya gelmez çadırlar, şunlar bunlar kaldı mı?
Turizm. Doğru, turizm, turizm şehri arkadaşlar burası.
Yazı öldürmek istemiyoruz.
Evet. Çok güzel, Adana'nın sıcak havası gibi bu Karataş'ımızın da insanların sıcak sayın izleyiciler. Bütün Türkiye'deki vatandaşlarımız ve yabancı turistlerimizi de Adana Karataş ilçesini ziyaret etmelerini istiyoruz. Gerçekten doğa harikası bir yer. Çamlık bir tarafında, bir tarafında deniz, bir tarafında kumsal, doğru mu efendim?
Evet.
Evet, artı e, çok güzel e, balık lokantaları var. Burada balığın her çeşidini bulmanız e, mümkün sayın izleyiciler.
Karataş'ın genel geçimi zaten e, çiftçilik, balıkçılık.
Balıkçılığa dayalı ve balıkçılık. Evet sayın muhtarımız çok güzel izah etti.
Çiftçilik, balıkçılık.
Efendim e, muhtarlık odasını siz mi kiraladınız, belediye mi verdi?
Hayır, e, kendi evimin altı burası.
Evet, mahallede evinin altını sen muhtarlık odası yaptın.
Evet.
Biz belediye başkanlarından muhtarlara, muhtarların göstereceği park ve bahçelerin içerisinde bir muhtarlık odası yapmasını istiyoruz efendim. Bu konudaki fikirleriniz.
Şimdi şöyle, geçen Bundan yirmi yirmi beş gün öncesi Büyükşehir'de e,
Had evet.
Sayın Ramazan Özünal, Muhtarlar Derneği Genel Başkanı e, başkanlığında Sayın Hüseyin Söz diye misafir olduk tüm muhtarlar.
Evet. Evet.
E, Sayın Hüseyin Söz de onu da dile getirdi.
Evet.
Muhtarların yer göstermesi halinde biz onlara işte e, gerekli odayı yapacağız. Ki burada Karataş Belediye Başkanımız da aynısını söyledi. Ben de yaptırırım dedi.
Evet.
E, yaparım dedi. Burada da bir toplantı yaptık biz daha sonrasında.
Çok güzel efendim. Belediye.
Ama ama şu var. Kendi imkanlarımızla yapılan yerlerimiz var. Olmayanlara zaten yapacaklar yani.
Evet. Az önce zaten e, Gölkaya eski köy şimdiki mahalleye dönüştü biliyoruz tüm şehir yasasıyla köyler köy kalmadı.
Evet.
Gölkaya mahallesinde e, Karataş Belediye Başkanımız Boğaçan Ünal Beyefendi köylere ziyaret yapıyordu, mahalleye dönüşen köylere.
Evet. Evet.
Halkın sorunlarını dinliyordu efendim. Yani güzel bir uygulama.
Evet.
Biz bütün belediye başkanlarına bunu örnek olmasını istiyoruz.
Evet. Evet.
Sadece seçimden seçime belediye başkanlarının mahalleleri ziyaret etmesini istemiyoruz.
Evet.
Evet, kıdemli muhtarımıza geçti bu arada.
Ne yapıyorsunuz ya?
İyiyiz abicim, gel.
Evet.
Evet sayın izleyiciler, şu anda üç tane.
Şu anda <laughs> muhtarlar toplantısına dönüştü.
Evet, e, Karataş'ın insanlarının güler yüzünü siz de görüyorsunuz. Benim anlatmama gerek yok sayın izleyiciler. E, evet abicim, yani belediye başkanları muhtarlarımızı ve halkın sorunlarını e, dinlediğini yerinde gördüm. Çok memnun oldum. Kendisine de bunu belirttim. Bütün belediye başkanlarının da bu e, yapmış olduğu ziyaretleri yapmasını istedik efendim. Ta, o da tabi dedi, memnun oldu. E, onu da ziyaret edeceğiz yarın inşallah.
İnşallah.
Efendim, e, çocuk parklarımız yeterli mi mahallemizde?
Yeterli gibi. Yeterli gibi. Ee, birkaç tane onarılmamış çocuk parkları var. Biraz e, harabe halinde. Ama e, siz de takdir edersiniz, seçimler yeni çıkıldı daha.
Evet, doğru. otuz.
Ufak ufak yapılıyor hepsi.
Evet, doksan gün bitmek üzere.
E, e, evet, onlar e, hallolduğu zaman hemen hemen her mahallemizde park var.
Evet. Elektrik sorunumuz var mı efendim?
Şu anda yok.
Yok, elektrik sorunu.
Şu anda yok.
Elektrikler kesilmiyor değil mi efendim?
Evet, evet, şu anda yok.
Bu mahallemize yapılmasını istediğiniz birinci hizmet ne efendim? Bütün muhtarlara bunu soruyoruz.
Bu mahallemizde yapılmasını istediğim en önde gelen hizmetlerden bir tanesi, benim burası e, Karataş'ta bir tane cadde var.
Evet.
Bir giriş ana cadde. Bir de bura var, Hasan Şaş Caddesi.
Evet, ana cadde var.
Geri yerler hep sokak.
Evet. Evet, ünlü futbolcumuz, milli futbolcumuz Hasan Şaş'ın caddesi.
Bura cadde. Şimdi e, bizim buradaki en büyük sıkıntımız ne? Denizin dibinde adam beş katlı, altı katlı, yedi katlı binalar yaptırıyor.
Evet.
Burada ruhsat sadece üç kat.
Onun için, onun için müteahhitler çekiniyor, buraya giremiyor.
Yanlış. Evet. Evet sayın Evet sayın izleyiciler, biz bu konuda çözüme kavuşturulmasını istiyoruz.
Kurtarmıyor. Kurtarmıyor.
Muhtar arkadaşımız haklı. Madem eşitlik varsa deniz dibine beş kat ver, altı kat ver, daha fazla kat ver, ancak Kar Karataş'ın caddesi, Hasan Şaş Caddesi üzerine üç kattan fazla verme.
Evet. Cadde.
Bu
Atıyorum burası bugün beş katlı, altı katlı verilse, bugün müteahhit girer, burası bir İstanbul Beyoğlu gibi olabilir.
evet. Geri dönüşüme girmesini istiyoruz. Doğru mu efendim?
Tabii tabii tabii. Onun için müteahhitler yanaşmıyor.
Evet. O zaman bunu başlık atalım efendim.
Adam geliyor şimdi bana diyor ki bu evin yerini yapayım diyor. E yap. E şimdi adamı bir kat kurtarmaz, beni bir kat kurtarmaz.
Kurtarmaz.
Ya o, o açıdan müteahhitler giremiyor.
Evet.
Ee, öncelikle
Yani zemin etüdü mü? Yani zemin etüdü ise deniz kenarında neye ruhsat veriyorsunuz yedi sekiz kata?
tabii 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 tabii.
Doğru mu efendim?
İşte zamanında yapılmış onlar.
Evet.
Biz bunu da başkanımıza dile getirdik. Ee, İnşallah en yakın zamanda e, bu konuya eğileceklerini, encümen toplantısında bunu dile getireceklerini, buna bir çözüm bulacaklarını dillendirdiler.
Evet.
Bekliyoruz. Bak.
Biz de bu konunun çözüme kavuşması için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Gazete olarak size bunu belirtmek istiyorum efendim. Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi'ne röportaj verdiğiniz için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok sağ olun.